Hepinize selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte bir Mart'ta okullar açılacak mı?
Pazartesi okullar açılacak mı?
Valla ben de bence gene açılmaz. Ben beşinci sınıfa gidiyorum. Hayır, açılsa ben gene gidemiyorum.
E, seninki zaten açılmıyor.
Benim, ben şu an iki hafta okula gidip altıncı sınıfa geçeceğim, onu söyleyeyim.
Şimdi bu sene ne kadar okula gittin? Kaç gün gittin?
Kaç gün? İki hafta, şey dört gün.
Dört gün toplamda.
Aha.
Bir şey öğrendin mi?
Yü.
Okuldaki arkadaşlarını tanıdın mı?
Hayır.
Şu an dışarıda görsen tanır mısın kim olduklarını?
Yok.
Ama sesinden tanır mısın?
Sesinden belki birkaç kişi tanırım.
Peki bu süreçte online eğitim yaptın. Bundan bir verim elde ettin mi sence?
Şey, online eğitimden mühendis olursam galiba çapraz ev yapacağım. <laughs> Onu bir söyleyeyim.
Ya tam mühendis olmayacaksın. Doktor olursan
Doktor olursam karın ameliyatı yerine galiba beyin ameliyatı yaparım ben <laughs> yanlışlıkla.
karıştırırsın.
Ee,
Okulu özledin mi?
özlemek mi? Ya okul... Ben okulu yıkar tekrar yaparım. İki sene okuldan çıkmam o derece.
Yani o kadar özledin.
Evet.
E, okulda en çok neyi özledin?
Okulda en çok dersleri.
Peki evde ne yapıyorsun? Ders işlerken nasıl yapıyorsun?
Evde mi ders işlerken mouse'la şöyle şöyle yapıyorum, bitiyor. Anca böyle duruyor. Kilo aldım, kilo kilo kırk kilo olmuşum.
Niye kilo aldın? Çok yemekten mi, oturmaktan mı?
O Vallahi ikisi de karantina sürecinden çok yemek yedim ve çok oturdum. Yani en son baktığımda kırk kilo kiloydum.
Durum ciddi diyorsun.
Yani
Peki bunda şeyleri azaltsan daha iyi olmaz mı? Cips tarzı şeyleri.
hatta şu an yemiyorum. Pazar günü benim abur cubur günü.
Sofraya çağırıyoruz, gelmiyorsun. Niye?
Bilmiyorum, onu da bilmiyorum.
Peki bütün derslere giriyor musun? Ben bazen seziyorum sanki girmiyorsun gibime geldi.
Bazen bir iki dakika falan geç kalıyorum.
Sabahlara
Sabahları bayağı bir geç kalım, kaldığım oluyor. Bir ders geç kaldığım oluyor.
online eğitimde en çok neyi sevdin?
Hiçbir şey.
Peki o onca eğitimden aklında ne kaldı?
Hiçbir şey kalmadı. O kadar unutkanım ki artık.
Ders nedir?
Ders, ders.
Unutmuşsun.
Ee, evet unuttum.
<laughs> Biliyorsun bir salgın var. Bu salgın sürecinde en çok ne yapmayı özledin bir öğrenci olarak?
Allah, okul yolunda yürümeyi, bisiklet Ve gitmeyi falan özlemişimdir.
Hafta sonunun e, kısıtlama olması kötü değil mi?
Ay, iki tur atıyoruz.
En azından geziyordun hafta sonları.
En azından markete kadar gidebiliyoruz. O kadar gidebilmek bir mucize.
Ekmek almaya mı gidiyorsun?
Daha doğrusu bizim buralarda sokağa çıkmama yasağı var. Yani sokağa çıkmayanlara ceza yazıyorlar. O kadar polisler geçiyor. Sen kaç yaşındasın diyor. on yaşındayım diyor. Hadi geç git.
Sence okullar açılmalı mı?
Bence açılmalı.
Yani virüs var. Nasıl olacak?
Yani herkes maskesini taksın. E, sınıf, her sınıfta en az iki tane dezenfektan yeri olsun. Ücretsiz maske verilsin maske olmayanlara. Milli Eğitim Bakanlığı, bak buradan izliyorsan la bak, her sınıfa en az iki tane dezenfektan koy. Ücretsiz maske ver olmayanlara.
Mesela o dört gün okula gittin. Dört günde oturma düzeniniz nasıldı?
Valla bazen düz, bazen şöyle şöyle gidiyor. Bazen şöyle şöyle giderken bir anda düz oluyor.
Yan yana mı oturuyordunuz? Sıra atlayarak mı oturuyordunuz? Nasıldı? Memnun muydun? O dört gün
Yani çapraz çapraz tek kişiyle oturuyor.
yani güzel miydi? O gün verimliydi e, hastalık açısından.
Güzeldi.
Önlemlere dikkat ettiniz mi? Siz, öğretmenleriniz, okul yönetimi.
İlk önce okulda bir tane basketbol sahası bile yok. Var da kırık. Dışarıda oyun oynasak ne yarar, oynamasak ne yarar? Ancak bir tane bahçe var, o kadar. Bir tane halı saha yapın lan. Neyse, çok uzattım. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.